Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Oh güzel oğlum. Özledin mi anneyi sen?
Bak annesinin eteğinden hiç ayrılıyor bu. Uy kuzum, Allah ayırmasın yavrum.
Fadik, Lütfiye ablalara bir kahve yap da şöyle karşılıklı keyifle bir içsinler.
Tamam abla.
İçelim ya, hepimiz içeriz değil mi? Fadik hepimize sen kahve yap hadi.
Fadik'cim bana yapma canım, ben içmeyeceğim. Çok içtim bugün. Züleyha'cığım, canım benim, vallahi çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Amin Şermin, amin.
Gözümüz aydın Lütfiye Hanımcığım.
Ha, sağ ol canım. Hepimizin gözü aydın.
E bu felaketi de atlattığımıza göre şöyle akşam ailecek birlikte yemek yeriz ha? Değil mi Züleyha, yer miyiz?
Yiyelim, saniye yaparız değil mi bir şeyler bugün?
Ha yo yo yo. Bu sefer ben ağırlamak istiyorum sizi.
Zahmet olmasın sana, yaparız burada, yeriz bir şeyler.
Aa, aşk olsun, ne zahmeti. Vallahi ne zamandır istiyordum zaten. Şöyle keyifle kuralım güzel soframızı. Ailecek beraber vakit geçirelim ha. Ama hepinizi bekliyorum.
E, iyi madem öyle yaparız.
Ben gideyim o zaman. Bulgur ıslatmıştım. Şişmiştir onlar şimdi. Gideyim de şöyle ağzınıza layık bir içli köfte yapayım. <laughs> Haydi görüşürüz akşam o zaman.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
<laughs> Bulgur gibi şiş de patla inşallah.
Saniye.
Tam kahveyi getiriyorum şimdi.
Çocuk gibi ya vallahi billahi. Züleyha'cığım bu savcıya silah kim gönderdi acaba kızım?
Muhtemelen Hakan Gümüşoğlu'nun işi. Onun işi Lütfiye ablacığım.
Ya bu ne biçim bir insan? Bu ne kadar kötü bir insan. Allah Allah.
Dediğim arazi bu usta. Tekstil için biçilmiş kaftan. Tam seksen dönüm, bir de ana yolu da iki kilometre ha.
Madem pamuk diyarındayız, pamuk işleme işine girelim diyorsun yani.
Fena mı olur?
Olmaz. Fizibilite çalışmasına başlayın o zaman.
Nereye gidiyorsun? Daha kahveni içmedin.
İçmeyeceğim.
Usta, akşam Rıfat'ın oraya gidelim mi? Taze karides gelecekmiş.
Bakarız. Bir Karpo'daki işlerimi halledeyim de.
Abi, barıştınız mı? Ne güzel.
Barıştık mı? He, barıştık.
Güya Züleyha şerefine yemek veriyor. Ama her şeyi biz hazırladık.
Aman boş ver, biz hazırlayalım. O hazırlasaydı millet zehirlenirdi zaten.
Heh. Kızlar ne yaptınız?
Hazırladık Şermin Hanım.
E kuru dolmaları getirmemişsiniz. Ay salata da yok. Aa vallahi iki saatte bir sofra kuramadınız.
Tövbe ya.
Şeytan diyor al bunun saçını.
Şermin Hanım da kızını Fikret abiye yamamaya çalışıyor. Vallahi bak. Lütfiye ablaya da yaranmaya çalışıyor.
Şş, gelirler. Hah, geldiler.
Biz geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Lütfiye Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Şermin neler hazırlamışsın böyle?
Gel canım.
Ay Züleyha'cığım.
Ne zahmet ettin.
Aşk olsun Züleyha'cığım. Vallahi senin için az bile. Buyurun Lütfiye Hanımcığım, lütfen buyurun. Sen de şöyle otur Züleyha'cığım.
Hmm, Abdi Paşa ne zaman gelecek?
Gelecek Abdi Paşa'mız Haminle, gelecek.
Fikret geliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Lütfiye.
Hoş geldin Fikret'ciğim. Ay Fikret de geldi. Soframız tamam oldu. Gel canım sen böyle otur.
Ben Lütfiye'min yanına geçeyim. Ne zamandır aynı sofrada bile oturamıyoruz. Özledim seni.
Oh, oh.
Sen de böyle gel anneciğim.
Eh, iyi. Gültencim sen de çorbaları getir hadi canım. Ay ne güzel. Aile sofrası oldu böyle değil mi? Hepimiz bir aradayız.
Alay öyle oldu.
Züleyha'cığım senin için kuru dolma yaptım. Ne olursun ye.
Ne zahmet ettin. Sağ ol Şermin.
Afiyet olsun canım.
Çetin geldi Gülten.
Gelmeni beklemiyordum.
Ben çağırdım Gülten. Çetin gel abicim gel.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Çorba vereyim Haminle.
Hoş geldiniz.
Bizim işle ilgili bir şey konuşmamız lazım. Siz yemeğe başlayın. Biz geliyoruz hemen, tamam?
Ha, tabii tabii konuşun. Ee, ama çorbalarınızı soğutmayın, çabuk gelin.
Tamam merak etmeyin. Gel abi.
Ben Hamineminkini çıkarmıştım hanımam, ılıdı.
Heh, Fadik iyi yaptın, sağ ol. Haminnem. Bak Şermin sana ne güzel çorba yapmış Haminnem.
Buyurun lütfen.
Ya yemem yemem.
Aa, neden?
Abdi Paşa gelmeden yemem. Hı.
Abdi Paşa gelmeden yemiyoruz. Haminnem, Abdi Paşa beni aradı az önce. Dedi ki ben toplantıdayım, biraz geç kalacağım. Azize Hanım mutlaka yemeklerini yesin, aç kalmasın dedi.
Ay öyle mi dedi?
Evet.
Peki o zaman yerim, yerim.
Evet.
Ay.
Çorbasını mutlaka içsin dedi, yemin ettirdi bana bak.
Tabii. Ay gönlü bende, gönlü bende.
Gönlü sende, gözü sende.
<laughs>
Aç bakalım. Oo. Hı. Oh, afiyet olsun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.